Evet sevgili takipçilerim, bugün sizinle çok güzel bir kalbura bastı yapacağız fırında. Ana malzemeye geçmeden önce ben 2 bardak şekerini ve 2 bardak şimdi suyunu koyup limon sıkıp ateşe koyup pişireceğim. Çünkü şerbetin soğuk olması gerekiyor. Ana malzemesi de 110 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, vanilya, 2 yemek kaşığı irmik, İçine isteğe bağlı olarak ceviz, çekilmiş ceviz ve 3,5 bardak un koyacağız. Önce şerbeti ocağa koyup geliyorum. Evet sevgili takipçilerim, şerbetim pişti. Soğumaya bırakıyorum. Gelelim tatlının ana malzemesini yapmaya. 110 gram tereyağımızı koyuyoruz. Bir bardak süt, bir bardak yağ, çay bardağıyla. Düdüklümün sesi geliyor. Malum ev hanımı olunca yemeklerin vazgeçilmezi. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Böyle bir tatlı kaşığı sirke var. O da böyle kıyır kıyır olması için. Şimdi bunu önce bir makinede çekeceğim. Bu biraz daha un alacak. Ben şuna biraz daha un koyacağım. Önce şöyle yarım bardak döküyorum. Kıvamına bakıp tekrar ayarlayacağım. Hanımlar biliyor musunuz? Eşimin bana aldığı bence en güzel doğum günü hediyesi. Elimi yormadan hamur yoğuruyorum. Demek ki benim bardaklarım biraz büyük gelmiş olabilir. Ben yarım bardak daha unumu koyuyorum. Toplam 4,5 bardak un olmuş oldu.
Evet, şimdi kıvamı oldu. Makine iyice yoğursun. Artık elime alacağım kendisini. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan çok güzel, çok hoş böyle yumuşak bir hamur elde ettik. Tırnaklarım kesik, ellerim yıkalı, ojelerim yok. Yüzüklerimi çıkardım. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Düdüklümün sesinden dolayı özür dilerim. Ve hala henüz yemeğim pişmediği için. Ben bunu da Eminönü'nden aldım arkadaşlar. Silikon. Çok güzel yapıyor modelini falan. İsterseniz içine ceviz fındık koyabilirsiniz. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Bu kendi arzunuza bağlı bir şey. Ama ben koyuyorum. Severek yapıyorum. 34-35 tane çıktı bu bir tek ölçüden. Şimdi bu fırına giriyor. Ben biraz büyük yaptım. Siz isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz tabii. Fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum. Altı üstü beraber çalışacak. Şimdi fırını ısıtıp tatlımı içine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Oy maşallah. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olur musunuz? Yiyenlere afiyet olsun.